Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Daha önce yorumlarda sürekli olarak bahsedilmişti Milli Mücadele Hazırlık Süreci. Milli Mücadele Hazırlık Süreci ve ardından gelecek olan Kurtuluş Savaşı süreci aslında çok da zor, çok da anlaşılmayacak yerler değil. Fakat süreç içerisinde öğrencilerimiz bu konularda çok zorlanıyorlar. Sınavlarda karşımıza gelebilecek en önemli bilgileri sizler için tahtada derledim. Milli Mücadele Hazırlık Sürecini kısa kısa videolar halinde sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Lütfen biraz sabredin. Az sürede çok fazla bilgi öğreneceksiniz. O yüzden dikkatlice dinleyin lütfen. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak Milli Mücadele Hazırlık Süreci'ne baktığımızda <clears throat> Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Rauf Orbay liderliğinde imzalamıştı. Ve Mustafa Kemal Paşa bu süreçte Suriye-Filistin cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yapıyordu. Fakat askerlerimize gönderilen haber neticesinde artık İstanbul'a gelebilirsiniz. Çünkü biz Mondros'u imzaladık ve yenildiğimizi kabul ettik dedi Osmanlı Devleti. Mustafa Kemal de bütün askerler gibi nereye döndü? İstanbul'a döndü. Döndüğü sırada arkadaşlar demirleyen İtilaf Devleti gemilerini gören Cevat Abbas Mustafa Kemal Paşa'ya "Paşam gördünüz mü geldiler" diyor ve Mustafa Kemal Paşa ona vermiş olduğu cevapta merak etme geldikleri gibi giderler diye karşıt bir cevap veriyor arkadaşlar. Bu bilgi bizim için önemli. Bunun dışında Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a gidiyor ve İstanbul'da Ali Fethi Okyar ile birlikte vatana kurtuluş çareleri arıyor ve bu kurtuluş çarelerini Minber gazetesinde yayınlıyorlar. Unutmuyoruz, Ali Fethi Okyar ile Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'da birlikte çıkardıkları gazete sorulursa cevabımız Minber gazetesi olacak. Peki Mustafa Kemal ne yapmak zorunda? Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için biliyor ki Anadolu'ya geçmek zorunda. Bu esnada Mondros'un 7. maddesini görüyoruz ve Mondros'un 7. maddesinde şöyle bir ifade var. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edebilecek herhangi bir noktayı ne yapabilirler? İşgal edebilirler. İşte Rauf Orbay'ın imzalamış olduğu Mondros'un 7. maddesi vatanın her karış toprağını bu şekilde işgale açık hale getiriyordu. Rauf Orbay diyor ki güvenliklerini tehdit etmeyiz, olur biter diyor ama aslında süreç o şekilde değil. Yürüyor İtilaf Devletleri askerleri sokakta, yukarıdan saksı düşüyor. İtilaf Devletleri bunu bahane gösteriyorlar. Güvenliğim tehdit edildi diyorlar ve o bölgeyi işgal etme girişiminde bulunuyorlar. İtilaf Devletleri bu maddeyi kendi çıkarları için kullanıyorlar. Unutmuyoruz, Mondros'tan sonra Osmanlı Devleti'nin işgal edilen ilk toprağı Musul'dur. Anadolu'da işgal edilen ilk toprağı ise Hatay Dört Yol'dur değerli arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal Paşa ne yaptı bu milli mücadele hazırlık sürecinde? Ön bilgilerimizin ardından şuna bir bakalım. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçmenin gerekliliğini biliyordu. Zaten Mondros'un 7. maddesinin uygulanmaması için Karadeniz'de Samsun civarında Türk-Rum arasında bir karışıklıklar meydana gelmişti ve Osmanlı Devleti de Mondros'un 7. maddesi uygulanmasın, İtilaf Devletleri bizim Güvenliğimiz tehdit ediliyor diyemesin diye oraya bir görevliyi gönderecekti ve orada o bölgedeki karışıklıklara son vermek istiyordu. Oraya kim gönderilecek? Mustafa Kemal Atatürk gönderilecek. O zaman şunu bileceğim. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesindeki temel amaç neymiş? Mondros'un 7. maddesinin uygulanmasını önlemek ve o bölgedeki Türk-Rum çatışmalarına son vermekmiş. Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi olarak 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a ayak basıyor arkadaşlar. Buraya giderkenki görevi önemli. 9. Ordu Müfettişi olarak bileceğiz. Gittiği gemi önemli. Zaten çocukluğumuzdan beri resim derslerinde yaptırırlardı, hatırlarsınız. Bandırma vapuruyla gidiyor arkadaşlar. Bunun dışında Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ayak bastığı gün milli mücadele fiilen başlıyor. Bunun dışında arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919 gününe bugün benim doğum günümdür diyor. Sorularda bunu da görüyoruz. Atatürk'ün doğum günü olarak, doğum günüm olarak nitelediği gün hangisidir diye. Başka bir 19 Mayıs 1919 sorusu da Nutuk eseridir arkadaşlar. Mustafa Kemal tarafından kaleme alınan Nutuk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastım ile başlar. Yani Samsun'a çıkış ile başlar. 1927'de gençliğe hitabe ile son bulur. Bu ekstra bilgiyi de burada verelim. Peki Mustafa Kemal Paşa geldi. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Ne yaptı? Gitti bavullarını Mıntıka Palas'a yerleştirdi. Ondan sonra kalemini defterini aldı. Hemen gitti arkadaşlar Türk-Rum çatışmalarının sebebini ve sonuçlarını anlamaya. Ne yapacak Mustafa Kemal Paşa? Türk-Rum çatışmalarını sonlandıracak. 7. maddenin uygulanmasını engelleyecek. Mustafa Kemal Paşa eşyalarını yerleştirdikten sonra Türk-Rum çatışmalarının bulunduğu bölgelere gitti. Halkla konuştu. Oralarda çeşitli araştırmalar yaptı ve ardından milli mücadelenin ilk raporu olan Samsun raporunu yazdı. Samsun raporunda Mustafa Kemal Paşa şu ifadeleri kullanıyor. Diyor ki siz beni buraya Türkler ve Rumlar arasındaki çatışmalara son vermem için gönderdiniz. Beni buraya Türklerin elindeki silahları al, Türklerle Rumlar çatışmasın diyerek gönderdiniz. Fakat burada Türkler Rumları öldürmektedir gerçeği ya da söylentisi bir yalandır. Burada Rumlar Türkleri katletmektedir. Ve ben eğer sizin bana emrettiğiniz gibi Türklerin elindeki silahları alırsam bu bütün Türkleri Rumların elinde katledilmeye mecbur bırakmak olacaktır. O yüzden Türklerin elindeki silahları toplamayacağını ifade ediyor Mustafa Kemal Paşa. Unutmuyoruz, Samsun raporu milli mücadelenin ilk raporudur. Bu anlamda bizim için son derece önemlidir. Peki sonra ne oldu?
Mustafa Kemal Paşa zaten Samsun'a ayak basarak ne yapmıştı? Milli mücadeleyi fiilen başlatmıştı. Hemen oradan Havza'ya geçti arkadaşlar. Havza'ya geçtiği esnada ise Yunanlıların İzmir'e asker çıkardığını öğrendi maalesef Mustafa Kemal Paşa ve bunun için hemen Havza'da Havza Genelgesi'ni kaleme aldı. Kimle? Tek başına arkadaşlar. Havza Genelgesi önemlidir. Tek başına kaleme alınmıştır Mustafa Kemal tarafından. Ve Mustafa Kemal Paşa burada şunu söylüyor. İzmir işgal edildi. İzmir'in işgaline sessiz kalmayın, protestolar edin, mitingler düzenleyin ve itilaf devletlerine telgraflar çekin. İşgallere sessiz kalmayın, işgallerin haksızlığını tüm dünyaya duyurun diyor. Mustafa Kemal Paşa ne yapmaya çalışıyor? Milli bilinci uyandırmaya çalışıyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa Havza'da Havza mitingini düzenledi ve Havza mitingi İzmir'in işgali için, İzmir'in işgaline karşı yapılan ilk mitingdir, ilk gösteridir. Bu anlamda bu önemlidir. Bunun dışında Mustafa Kemal Paşa hani dedi ya az önce, mitingler düzenleyin, itilaf devletlerine telgraflar çekin dedi. Bunun sonucunda İzmir'de Maşatlık mitingi düzenlendi ve İstanbul'da Halide Edip tarafından Sultanahmet mitingi düzenlenerek işgallere tepki gösterildi. Farkında mısınız bilmiyorum ama Mustafa Kemal'in tek başına yayınlamış olduğu Havza Genelgesi gayet büyük çapta etki yaratmış ve insanlarda milli bilinç uyandırılmaya çalışılmış. Zaten önemi de budur Havza Genelgesi'nin. Havza Genelgesi'nin önemi milli bilinci uyandırmaya yönelik ilk belge olmasıdır. Bu ifade son derece önemlidir arkadaşlar. Eğer bana sorular milli mücadelenin ilk raporu, ilk belgesi hangisidir derse Samsun raporu diyeceğim. Ama milli bilinci uyandırmaya yönelik ilk belge hangisidir derse elbette Havza Genelgesi diyeceğim arkadaşlar. Dikkat etmenizi istediğim şu nokta var. Azınlıklara zarar verilmeyecek diye bir madde var Havza Genelgesi'nde. Hocam azınlıklara zarar verilmeyecek maddesi niye ki burada? Arkadaşlar haklıyız. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim diye bu maddenin koyulmasına özen gösteriyoruz. Azınlıklara asla ve asla kimse zarar vermesin. Mondros'un 7. maddesine dayanarak adamlar da bizim ülkemizi yasal olarak işgal edemesin diye bu maddeyi koyuyoruz. Peki arkadaşlar burada iki tane önemli maddem var. Bunlara bir bakalım. Mustafa Kemal Atatürk ilk kez bu genelgeden sonra, Havza Genelgesi'nden sonra geri çağrılıyor. Sorular bize diyecek ki Mustafa Kemal Atatürk aşağıdakilerden hangisinin yayınlanmasının ardından ilk defa İstanbul'a geri çağrılmıştır? Cevap Havza Genelgesi olacak. Son derece önemli. Bunun dışında arkadaşlar İzmir'in işgalinin ilk kez protesto edildiği yer neresidir diyecek sorular bize. Cevabımız Havza olacak. Havza mitingi olacak arkadaşlar. Bu bilgiler Havza Genelgesi açısından son derece önemli. Peki hocam sonra ise Amasya Genelgesi'ne gideceğiz arkadaşlar. Amasya'ya geçecek Mustafa Kemal Paşa. Geri çağrıldı burada aslında ama ne diyecek? Efendim ben o telgrafları görmedim ki diyecek. Ben nereye geçmiştim? Amasya'ya geçmiştim diyecek. Amasya Genelgesi son derece önemli. ÖSYM Sormaktan bıkmıyor, usanmıyor. O yüzden bizim de karşımıza soru olarak gelebilir. Şimdi şunu düşünelim. Mustafa Kemal Paşa Havza Genelgesi'ni tek başına yayınladı ve oldukça iyi bir etki yarattı. Şimdi Mustafa Kemal Paşa diyor ki ya ben bunu tek başıma yaptıysam diğer komutanlarla yaparsam şimdi de bu çok daha büyük bir etki uyandırır diyor. Ve bu yüzden arkadaşlar milli mücadele sürecindeki silah arkadaşları olan Kazım Paşa gibi, Ali Fuat Cebesoy gibi, Rauf Orbay gibi kişileri de yanına alarak ne yapıyor? Amasya Genelgesi'ni yayınlıyor. Ama şu bilgiler bizim için önemli. Amasya Genelgesi'ni Mustafa Kemal söylüyor, Cevat Abbas yazıyor. O zaman sorularımdan birinin cevabı bu olacak. Amasya Genelgesi'ni kaleme alan kimdir? Cevabım Cevat Abbas olacak değerli arkadaşlar. Peki Amasya Genelgesi nerede yazıldı sorusunun cevabı ise Saraydüzü Kışlası olacak arkadaşlar. Saraydüzü Kışlası olacak. Peki hocam ben bunu neyle karıştırırım? Taceddin Dergahı ile karıştırırsın. İstiklal Marşı'nın yazıldığı yer sorulursa bize Taceddin Dergahı diyeceğiz. Amasya Genelgesi'nin yazıldığı yer derse cevabımız Saraydüzü Kışlası olacak. Peki başka ne gibi önemli bilgilerimiz var? İmzalayanlar. İmzalayanlara baktığımızda Rauf Orbay'ı görüyoruz ki Rauf Orbay'ın milli mücadele sürecinde Mondros'u imzalaması önemlidir. Cehennem Değirmeni adında bir eseri vardır, önemlidir. Refet Bele'yi görüyoruz arkadaşlar yine imzalayanlar arasında. Kazım Paşa'yı görüyoruz milli mücadele sürecinde. Kazım Paşa olmasaydı milli mücadele olmazdı şeklinde yorumlar yapabiliyoruz. Çünkü son derece kıymetli bir adam. Bunun dışında Ali Fuat Cebesoy'u görüyoruz arkadaşlar. Ali Fuat Cebesoy Mustafa Kemal'in çocukluğundan beri arkadaşıdır ki bu yüzden eserinin adı da Sınıf Arkadaşım Atatürk'tür zaten. Geliyorum Cemal Paşa'yı görüyorum. Mersinli Cemal Paşa'yı. Bir de Mustafa Kemal Atatürk'ün burada imzası olduğunu görüyorum. Arkadaşlar imzası olanlar bunlar da ÖSYM bana imzası olmayanlar kimler diye soracak. Burada iki tane isim çok önemli. İmzası olmayanlardan ve önemli olarak görülen karakterlerden bir tanesi İsmet İnönü'dür. Amasya Genelgesi'nde imzası yoktur. Bir diğeri ise arkadaşlar Ali Fethi Okyar'dır. Ali Fethi Okyar'ın da Amasya Genelgesi'nde imzası yoktur. Peki Mustafa Kemal Paşa bu kadar komutana imza attırarak neyi amaçlıyor? Arkadaşlar milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmaya amaçlıyor. Adam diyor ki bu milli mücadele benim tek başıma yürüttüğüm bir şey değil. Bakın burada bir sürü komutan var. Bana güvenmiyorsanız bu komutana güvenin. Ona güvenmiyorsanız bu komutana güvenin diye milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmak, halka mal etmek istiyor. O yüzden bu komutanlarımızın da imzasını alıyor. Bu imzalara geldiğimizde bir Kazım Karabekir, 2. Cemal Paşa. Bu Amasya Genelgesi'ni telgraf yoluyla imzalayanlardır arkadaşlar. Bu da soru olarak bizim karşımıza geliyor. Peki hocam ayrıntı bilgi var mı burada? Var arkadaşlar. En önemli ayrıntı bilgilerden bir tanesi şudur. Burada görüyorsunuz değil mi? Bir sürü komutan kutsal bir ittifak içerisine giriyor. Tam da bu sebepten Ali Fuat Cebesoy arkadaşlar Amasya Genelgesi'ni mukaddes ittifak olarak niteliyor. Ne olarak nitelemiş? Mukaddes ittifak olarak nitelemiş. Bu da bizim için önemli. Mukaddes ittifak olarak niteleyen kimdir derlerse cevabımız Ali Fuat Cebesoy olacak. Peki hocam Amasya Genelgesi'nin içeriğine de bir değinelim. Değinelim değerli arkadaşlar. En önemli olayı şudur. Amasya Genelgesi milli mücadelenin programıdır. Milli mücadelenin amacının, gerekçesinin ve yönteminin ortaya koyulduğu yerdir. O yüzden bize milli mücadelenin amaç, gerekçe ve yöntemi nerede ortaya koyulmuştur? Amasya Genelgesi. Milli mücadelenin programı niteliğinde olan belge hangisidir? Amasya Genelgesi gibi sorularla karşılaştığımızda cevabımız gayet net olacak. Neyi ortaya koymuşuz? Amacı, gerekçeyi ve yöntemi. Hadi bakalım neler varmış orada. Arkadaşlar bir bakalım. Maddelerden bir tanesi. Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikededir. Neden milli mücadeleyi yapıyorsun? Ya da amacın ne? Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikede. O yüzden yapıyorum diyorum değil mi? Bakın arkadaşlar bu amaca mı girer, gerekçeye mi, yönteme mi girer? Bunu dikkat edeceğiz. Bakın. 1. Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikededir. 2. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bunlar benim gerekçemdir arkadaşlar. ÖSYM de bize bunu soracak zaten. Bunlar amaç mı, gerekçe mi, yöntem mi diye soracak. Neden milli mücadeleyi yapıyorsun? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor da o yüzden yapıyorum. Neden milli mücadeleyi yapıyorsun? Vatanın bütünlüğü ve milletin istiklali tehlikede de o yüzden yapıyorum. He, o zaman unutmuyorum. Burada vermiş olduğum iki madde milli mücadelenin gerekçesidir arkadaşlar. Neymiş? Gerekçesiymiş. Peki hocam amaç ne? Yöntem ne? Onlara da bir bakalım. Gerekçeyi şurada bir çizelim arkadaşlar. Bakın. Başka bir madde, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Hemen bunu bölelim arkadaşlar. Ben buraya böldüm zaten. Milletin bağımsızlığı. Tamam, milli mücadeleyi yapma gerekçelerini anladım da amacım ne? Amacım milletin bağımsızlığı. O zaman buraya amaç yazdım mı? Yazdım. Amacı da buradan sildim. Amacım neymiş? Milletin bağımsızlığıymış. Tamam. Gerekçem belli. Amacım da belli de yöntemin ne? Nasıl yapacaksın? Milletin azim ve kararıyla yapacağım. Bu da benim yöntemim. Amasya Genelgesi'nde açıklanmıştır. Buraya da yöntem dedim arkadaşlar. Bakın özellikle dikkatinizi çekmek istediğim nokta şurası. Milletin kararıyla yapacağım diyor. Milletin kararı derken Mustafa Kemal Paşa milli egemenliğe, milli iradeye, cumhuriyete, demokrasiye vurgu yapmak istiyor aslında burada. Bu da ilk defa milli egemenliğe vurgu yapıldığı yerdir. Amasya Genelgesi'dir cevap. Bize ne der? Milli mücadele sürecinde milli egemenliğe ilk defa nerede vurgu yapılmıştır? Cevap Amasya Genelgesi olacak. Çünkü burada ne diyor? Milletin kararı diyor. O yüzden bu da bizim için önemli. Devam edelim arkadaşlar. Başka maddelerde Erzurum Kongresi'nin haberi veriliyor ve Sivas Kongresi'nin haberi veriliyor. <clears throat> Sivas Kongresi'nde ne diyor Sivas Kongresi için? Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır. Bu kongreye her ilden 3 delege katılacaktır ve bu kişiler halkın güvenini kazanmış olan kişiler olacaktır diyor. Bize soruda ne sordu? Daha dün arkadaşlar KPSS sınavı vardı, EKPSS sınavı vardı. Orada dedi ki Sivas Kongresi'nin haberi nerede verilmiştir? Cevap Amasya Genelgesi'ydi. Bakın dün bir KPSS sınavı vardı ve EKPSS orada bu soruldu. Dolayısıyla Amasya Genelgesi'nin son derece önemli olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki bir de şöyle bir madde var. İstanbul hükümeti görevini yapmamaya devam ederse her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul kurulacaktır. İstanbul hükümeti görevini yapmıyorsa her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul. Ne kuracağım ben? Temsil heyetini kuracağım. Temsil heyeti mini bir yürütme kuruluymuş gibi düşünün temsil heyetini arkadaşlar. Temsil heyetinden bahsediliyor burada. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapmamaya devam ederse her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul kurulacaktır. Ne kurulu? Temsil heyeti. O yüzden temsil heyetinden bahsedilen ilk yer sorulursa cevabımız Amasya Genelgesi olacak. Temsil heyetinin kurulduğu yer derse cevabımız Erzurum Kongresi olacak. Temsil heyetinin ulusal hale getirildiği yer derse cevabımız Sivas Kongresi olacak. Arkadaşlar bu milli mücadele hazırlık sürecinin part 1'iydi. Bundan sonraki videoyla devam edeceğiz. Görüşürüz.